Evet arkadaşlar merhaba. Burası yıllar önce bir video çektiğim bu işin sonu ne olacak videosu, bilenler bilir. Ereğli'deki ailemin evinin balkonu. Ee, şu anda güzel bir manzara var. Hatta şöyle şuradan da biraz az buçuk gözüküyor. Evet. Bugünkü konumuz velhasıl vazgeçmek de bir erdemdir arkadaşlar. Vazgeçmek de bir erdemdir. Neden? Çünkü o fikirde kalırsanız, bir fikre çok fazla saplanırsanız o fikirle alakalı motivasyonunuzu da zamanla yitiriyorsunuz. Ve başka şeylerin olabilme ihtimalini de kaçırıyorsunuz aslında. Ee, yani ne olursa olsun bir şey üzerine diretmek çok iyi değil. Şimdi niye söylüyorum bunu? İşte yöne başlamıştım. Ee, işte şu an M W D şey, Lead M W D olmuştum. Ondan sonra bir sonraki adım benim için artık D D olmaktı. Ve hani departman müdürüyle falan aram da iyiydi. Ee, işte departman müdürünün yardımcısı gibi değil de hani sırf personelle ilgilenen müdür olsun. Ondan sonra küçük müdürcükler var. Daha küçük çaplı müdürcükler. Onlar da aram iyiydi. Yani uzun süre şirkette olan ve direkt yönetim kadrosuyla kadrosunda olan herkesle aram iyiydi. Normal çalışma arkadaşlarımla da aram iyiydi. Aram iyi dediğim yani yaptığım işi seviyorlardı. Ki bu da çabuk yükseleceğinizin en e, basit, bariz e, habercisi. Eğer ki saçma sapan bir şirkette değilseniz ve herkesin torpilli olduğu bir şirkette değilseniz. Ki burası öyle değil. Ha tabii toprakçılık falan filan öyle şeyler yapanlar var mı? Var. Da o artık Güneydoğu'da olan bir şey. Neyse. Ben M W D olmayı sevmiyordum. Çünkü M W D Field Engineer deniyor ama aslında M W D Operator, yani opere ediyorsunuz. Ee, operasyonu gerçekleştirmek için gerekli olan şeyleri yerine getiriyorsunuz. O da iniş ve çıkışlarda oluyor. İniş ve çıkışlarda bayağı bir emek ve alın teri. Yani şey değil, kafa yormuyorsunuz. İnsanları yönlendirmiyorsunuz.
Eğer lead değilseniz sizi yönlendiriyorlar. <laughs> E, leadseniz de kendiniz zaten her şeye koşuyorsunuz. Aslında lead olmak daha kötü. Hani bana çok söylüyorlardı zaten. Hani lead olduğunca daha kötü olacak falan filan diye. Ben yo hani yeter ki beni biri yönlendirmesin diyordum. Tabii birini, ya kimsenin seni yönlendirmemesinin güzel yanları var. Çok güzel yanları var. Bir kere gündüzdesin. Hani ve şey, hani nasıl diyeyim, D D bile aslında senin üstün değil. Hani Day D D olsa bile o Night D D'yi kapsar, kapsıyor aslında. E tabii amirin oluyor çünkü neden? Zaten bizim D D'ler de M W D'likten gelme olduğu için ve çok da fazla M W D anlamında şey gördükleri için, eğer çok fazla böyle tırrık bir M W D olmamışsa ki o kolay kolay D D olamaz zaten diye düşünüyorsun. Hani yine de arayı çok şey tutmayayım ki, e, kötü tutmayayım ki bana yardımcı olsun gibi bir düşünce. Neyse. E, velhasıl bu tarz böyle çok fazla yorulduğum için diyeyim ki gerçekten hani fazla yoruldum dediğim yani Güneydoğu'yu bilenler bilir. kırk beş derece sıcak. Güneşin alnında, güneşin altında rahat altı saat, yedi saat çalışıyorsunuz. Ve o an hiç dinlenmemeniz lazım. Yani bu göründüğü kadar belki duyduğunuz zaman hani kolay kolay diyorsunuz ama gerçekten uygulamaya geçtiğiniz zaman hiç kolay değil. O altı saati bir an önce bitir, yani altı saat dediğim altı saat sürüyor zaten. Siz onu bir şekilde beş buçuk saate indirmeye çalışıyorsunuz. beş saate. Bazı durumlarda. Çünkü kule sizi bekliyor. Operasyon sizi bekliyor. Bir an önce yapmanız lazım. Hani zaten bilgisayar kısmı, programlama kısmı falan basit yani. Hani yoldan geçen birine gösterseniz şuna şuna basacaksın, şuna şuna basacaksın diye basar. Zaten her şey belli. Her şey belli bile yani. Hani benim biraz da o canımı sıkıyor. Hani mühendislik olmuyor ki anasını satayım zaten. Hatta operatörlük bile olmuyor. Amelelik oluyor. Çünkü sen ne yapıyorsun? Ya yaptığın iş olarak söylüyorum. Tool'u aldın. Ya tool dediğim işte demir borular. Yani demir borular ama hepsinin içerisinde şeyleri var. E, modülleri var. İşte o modüller mesela directional modül var. Directional modül yerin altına indireceğiniz bilgisayar oluyor. İşte batarya var. E, bataryalar var. Gama varsa gama var. Gama işte e, şey gönderiyor. Gama gama okuma gama okumayı sağlıyor işte. Potasyum gönderiyor. Potasyum ne kadar potasyum var? Uranyum. Bir de toryum muydu? Öyle bir şey. Bu işte e, formasyon ne kadar gözenekli olduğunu anlamanıza falan, hani formation evaluation için gerekli bir şey. Neyse, bir de pulser'ınız var. Pulsar'da işte basıncı üretmenizi sağlıyor ki o sinyali alabil. Yani sinyali almanı sağlayan şey oluyor aslında pulsar.
Neyse bunları bağ-, bağlıyorsun. Bağladın bağladın. Ee, demir çubukları ama bunlar ağır. Bayağı ağır. Ondan sonra torkluyorsun ki ters torkla açılmasın. Sen saat yön, saat yönünde torkluyorsun. Ee, ondan sonra neyse torkladın. Ee, başka programlamaya geçtin. Programladın. Tool'la alakalı yapacağın şeyler bunlar. Bir de bilgisayarların var. Yukarıya da bir tane bilgisayar, yani masaya da son dört kabine de bir tane bilgisayar götürüyorsun. Bilgisayar değil bir ekran götürüyorsun. Onu asıyorsun. Sonra geldik en iğrenç kısma. Bunları sinyalleri birbirine bağlamak için bilgisayarları, e, kablo lazım. Ve bu kabloları çekmen lazım. Kablolar daha doğrusu da. Kabloyu yerden şeye kadar çekiyorsun. İğrenç olan, en iğrenç olan kısımlardan biri burası. Ama tabii ki bunu bir kere yapıyorsun. Ya da kabloya bir şey olmadıkça yapmıyorsun. Çünkü neden dur-, durduk yere kabloyu değiştiresin? Belki denersin işte kablo nasıl falan filan diye. O. Onun dışında kabloyla alakalı bir şey yapmıyorsun. Ama tabii her türlü iğrenç olan bir şey. Ki çok da şey bir şey. Çağ dışı bir şey yani. Hani adamlar yirmi yıldır bu işi Wi-Fi ile yapıyor. İşte ya da antenle falan yapıyor. Büyük ihtimalle bir tek biziz kablo çekip bu işi yapan tek kişi bizizdir yani. Neyse. Böyle işte sayamayacağım kadar çok amelelikler, teknisyenlik gerektiren şeyler. Planlama bu. Yani M W D işi çok basit falan diyorlar. E tamam. Gerçekten beyni çalıştırmadığın için basit bir şey. Ama ben zaten derdim beynimi çalıştırmak. Ben bu yüzden mühendis oldum. Neyse işte. Bu tarz sebeplerden dolayı D D olmadan, e, belki de kısa bir süre sonra D D olabilecekken ayrıldım. Çünkü yaptığım işi sevmiyordum. Sevmediğin işte de fazla diretmenin anlamı yok. Ne kadar zorlasam da sevmek için sevemedim. Bu işi sevmiyorum yani. O yüzden farklı bir iş bakındım. Bu sefer gerçekten farklı bir şey olmasını istedim. Bölge olarak da farklı olsun. Her şey farklı olsun istedim. Ve aslında şimdi jeotermalde çalışacağım. Yani anahtar teslim, e, kuyu. Anahtar teslim olduğu için de kampanyam yok. <laughs> Daha doğrusu kampanyada ben olacağım gibi bir şey. Yani hem kuyudan sorumluyum hem kuleden sorumluyum artık. Yani sorumluluğum daha da artmış oldu. M W'de zaten hiçbir sorumluluk yok. Yani sadece tool'dan sorumlusun. Başka hiçbir şey yok yani. Tool'dan ve sinyal geliyor mu gelmiyor mu? Yani o pulsar basınç dalgalanmasını okuyor mu? Sinyali iletiyor mu iletmiyor mu? İletmiyorsa ne yapabiliriz falan filan. Orada biraz bir mühendislik var evet o kısmında. Onu şey yapmayayım, hakkını yemeyeyim. Ee, neyse yeni işime dö-, döneyim. Jeotermal arkadaşlar bildiğiniz gibi Ege bölgesinde bulunuyor. Ee, yani artık Ege'de çalışacağım. Aydın'da.
T P O'dan kurtuldum. T P O'nun saçma sapan işlerinden, T P O'nun iğrenç bazı şu an söylemeyeceğim, sosyal bir platforma yükleyeceğim için söylemeyeceğim bazı, e, iğrençliklerinden dolayı. E, güzel oldu. Özel sektör ben her zaman savun-, savunurum. E, devlet sektörünü, yani kamuyu sevmem. Çünkü tembelleştiriyor. Tembelleştiriyor. Yani özel sektörden sürekli şey, hani o korku var biraz da işte, hani işi batırırsam çünkü namım biterse işte, eee, şirket beni kovabilir, ondan sonra şey yapabilir falan filan. Bu tabii ki yani psikolojik olarak insanı biraz yıpratan bir şey ama hani bir yandan da tabii ki şey, e, sizin için çok büyük bir, bir yandan koz aslında. Sürekli tetikte oluyorsun çünkü. Yani devletteki adam ne yapıyor işte? iki sene, üç sene sonra işi öğrendikten sonra salıyor. Yani bırakıyor. Kule ne yapıyorsa yapsın. Adam şeyi çağırmak için, e, arkadaşını çağırmak için şeye mi basıyor? E, kulede gaza mı basıyor? Ki bir gaza bastığınız zaman iki tane bin beygir motor. Evet. İki tane bin, bin beygir motor. Tabii bunları normal, e, şey gibi düşünmeyin. Bin beygir diyorum bu arada. Dikkatli olun. Ee, hani harcanan mazotu artık siz düşünün. Ki bunu sürekli yap-, yapıyorlar. Hani ben kule mühendisiyken kendi işim olmamasına rağmen engelliyordum bunları. Önünde duruyordum. Tabii şimdi bir de kuyunun sorumluluğu da yüklendi. İşte emrimde çamur mühendisleri olacak, yöncüler olacak falan filan. Biliyorum da artık. Hani benim için onlara hükmetmesi, şey yapması falan çok zor olmaz. Velhasıl böyle. Hani demeye çalıştığım en başta cümle, hani videoya başlarken söylediğim şeyler bunlardı yani. Vazgeçmek de bir erdemdir. Yani daha iyisini bulabilirsin. Daha iyi bir şeyler bulabilirsin. O fikirde şey kalma. Ee, sadece o şey olacakmış gibi diretme. Yani inat, inatçılık. İnatçılık güzel. Yani ama yerinde ve zamanında. Yerinde ve zamanında. O şey tabii ki olması için zorlayacaksın.
Olmasını istiyorsan. Ama olmuyorsa da şey yapmanın anlamı yok. Ee, ki bu şeye de zarar. İşe de zarar yani. Hani şirkete de zarar. Ben o, şa- o saatten sonra ne makale okurum ne şey yaparım. Kendimi geliştirmem yani. İşi sevmiyorsam eğer. Sadece bir an önce günüm dolsun. İşte günümü yazayım, rate'imi alayım, paramı alayım, çıkarım diye bakarım. Zaten beni bir ara D D yaparlar diye düşünürüm. Bir yeter ki işimi yapayım falan filan diye düşünürüm. Velhasıl böyle. Ereğli'deyim. Ev. Normalde biliyorsunuz Ankara'dayım. Da işte arkadaşlarla falan birkaç gün takılacağız buralarda. Ayın onuna kadar. on Ağustos. Bugün dört Ağustos. Yarın is my birthday. Ee, aynen. Sektörde de geçen iki yılım dolmuş oluyor böylelikle. Şöyle göz kapatıp açana kadar geçen iki yıl. İnsan şey oluyor, harbiden şok oluyor yani bu kadar hızlı geçmesine. Çünkü yani daha dün Bordril'de başlamışım gibi. O kadar yakın geliyor ki bu kadar hızlı geçmesi beni korkutuyor yani. Su gibi geçti. İki sene. Neyse. Yarın yirmi beş oluyor. Yolun yarısı derler. Ee, ayın on beşinde de işe başlıyorum. Bir önceki işime, ee, dört, dört Ağustos'u beş Ağustos'a bağlayan gece miydi? Öyle bir şey. Doğum gününde başlamıştım zaten. Ee, seneye de aman, ee, bu sefer de keza on beşinde başlayacağım. on beş Ağustos'ta. Yine gece başlayacağım. Bordril'de gece başlamıştım. İşte bir ay sonra, bir, bir ay sonra diyorum. Bir yıl sonra gündüze geçmiştim. Yani yaklaşık on ay, on bir ay gibi bir süre sonra gündüze geçmiştim. Şeyde, eee, Viking'de başladım. Kaç ay sonra? dört ay sonra falan gündüze geçtim. Keşke şirket adlarını vermesem. Neyse. Şimdi de çok önemli değil. Bir şirkette daha şey yapacağım. Ee, başlayacağım. Artık onu söylemeyeyim madem. Jeotermal'de. Yine gece başlayacağım. Bir süre sonra gündüze geçeceğim. Benim he-, şirketteki hedeflerim bu zaten arkadaşlar. Gündüze geçtiğim zaman bırakıyorum yani. Benim hedefim gündüze geçmek.
İşte ayın onunda Ankara'ya gittiğim zaman artık bu şeyi halletmem lazım. TOEFL sınavı için ee, bir online ama bireysel bir kurs bulmam lazım. Ve buna artık başlamam lazım. Ki bir an önce bir an önce artık şu işi halledeyim. Ne zamandır aklımda sürekli bir şeyler çıkıyor, bir şeyler oluyor, beni engelliyor. Artık bitecek o engeller yani. Sen kulecilik bildiğim iş. Raporlamayı biliyorum. Kimin ne yapması gerektiğini biliyorum. Yani tabii jeotermal formasyonları gereği sıcak su, hani çok fazla yerin altında sıcaklığın yükselmesi dolayısıyla tehlike yaratabilecek bir unsur. Bunlar için elimizden geleni yapacağız. Bilmediğim bazı şeyler vardır tabii ki de. Orada çalışmadığım için, o bölgede hiç çalışmadığım için. Ama kolay uyum sağlanabileceğini düşünüyorum. Kule kuledir yani arkadaşlar bu arada. Hani matkabı bağlıyorsun, boruları bağlıyorsun, iniyorsun yani. Artık orada olan şeyler hani temel şeyler. Geliş olması, gidiş olması, çamurun ağırlığı, hidrostatik denge. Bunların hepsi zaten bariz şeyler. Neyse velhasıl eee, kendinize iyi bakın. Eee, umarım yakın zamanda tekrardan görüşürüz. See you.